Selamun Aleyküm. Tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. İnsanoğlu kötü huylarından çok var. En kötü huyu da işte doymamazlık, tamah. Tamah eski insanlarda da vardı, herkeste var ama bu zamanda insanları tamah daha fazla şey yapmak için daha fazla toplum derler, tüketici toplum. Bu son yüzyılda onu insanlara aşılamışlar. Ne versen doymuyor. Ne versen doymuyor. Sen ver, hükümet versin, bilmem şu versin, bu versin, daha fazla istiyor. Kanaat getirmiyor. Halbuki kanaat insanı doyurur. Kanaatsız insan isterse dünyayı yesin, gene doymaz, gene doymaz. Dünya kandırır kendisini. İşte şimdi istiyor, para para istiyor da bir hükümet para verir insanlara, biraz sonra gene o yetmez. Daha fazla ister. Daha fazla ister. Ne için? Çünkü kısır döngü derler. Sen buradan artırıyorsun, öteki taraftan her şey artıyor. Her şey yükseliyor. Onun için halbuki kanaat getirip de herkes razı olsa düz, düz güzel gidecek hayat. Ama yok, kanaat yok. Kanaat olmayınca da hiçbir şey doyuramaz insanı. İnsanoğlu öyledir. Bu Hazreti Nuh Aleyhisselam zamanında işte gemiyi yapıyordu.
Oradan buradan kereste getiriyor, şunu getiriyor, bunu getiriyor. O vakitte bu çok büyük insanlar, dev gibi insanlar şey vardı, bir kavim vardı, onlar helak oldu. Az bir şey kalmışlardı. Bir tanesi vardı o. Onun, o da aynı şekilde millet doyuramıyordu adamı. Fırınlar ekmek çıkarıyor, yiyor, yiyor, doymuyor. Nuh Aleyhisselam demiş ki sen bana kereste getirirsen ben seni doyururum. Tamam demiş. Kucaklamış. Neredeyse iki gemi kadar kereste kucaklamış, getirmiş oraya. Nuh Aleyhisselam ona 3 tane ekmek vermiş. Ekmek bu kadar her birisi. Bunu besmeleyle ye demiş. Yemem demiş, besmele çekmem demiş. Yerde doyarsın yani, besmeleyle doyarsın. Yemem demiş. Söylemem demiş. Ne söylemeyeceksin demiş kendisine. Bismillahirrahmanirrahim demeyeceğim demiş. Ye şimdi demiş. Söylemiş bilmeden. O üçünü yiyince doydu. Bak, ikinci, üçüncüyü zor yemiş. Doydum demiş. Sen bana büyü yaptın demiş. Kızmış. Alıp o kerestelerin gene kucaklamış. Kalanlarla gemi yapmış Nuh Aleyhisselam. Öyle bir şey. Yani o kadar dev insan besmele, kanaat, Allah ismi çekince doyar. Şimdiki insanlar Allah'ı unutmuşlar. Kendi kafalarına göre dünyaya, havaya dalmışlar. Nereden şey yapacak? Ne kanaat kalmış, ne iman kalmış. Allah yardımcımız olsun. Hepsi onlarla beraber herkes aynı şeyi çekiyor. Allah yardım etsin. Allah muhafaza etsin ne diyeceksin. Allah bereket versin. Amin. Allah tevfik. El Fatiha. Okunan hatimler var, yasinler var, salavatlar var, diğer hayratlar, hatimler var. Hepsini evvela Peygamber aleyhi ashabına, cümle enbiya ve meşayihler ruhları için, cümlemizin geçmişler ruhları için, hayırların gelmesi, şerrin def olması için, bereket olması için, imanımıza kuvvet olsun, insanlara iman versin Allah, bize de hakiki kuvvetli iman versin inşallah. Dünya ahiret saadeti olsun. Lillahi Teala Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث عن نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربنا بالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا سيدنا شيخ عبد الله فاز شيخ محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل. الله
Allahu, Allahu Hak. Allahu, Allahu, Allahu Hak. Allahu, Allahu, Allahu Hak.
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. الفاتحة.